Ümit mevzuunda da bir hususa dikkatinizi rica edeyim. Kim bilir bunu benden kaç defa duydunuz. Hiçbir devir Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın neş'et buyurduğu, dünyaya teşrif ettiği devir kadar yoz, manasız, fikirsiz ve cehitten mahrum olamaz. Hiçbir devir o devir kadar berbat olamaz. Ama görüyoruz ki o berbat devir, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'la başlatılan bir aşk devriyle kısa zamanda sona ermiş, yerini bir aşk, heyecan, iman ve irfan devri almıştır. Görüyoruz ki hiçbir şeye sahip olmayan, evvelleri itibariyle baldırı çıplak, çölde yaşayan, tabiatın sert ve huşunetli havası altında her şeyden mahrum bir cemaat, birdenbire dünyanın menabii servetine hakim olabilecek bir hüviyeti ihraz ediyor. Görüyoruz ki her türlü ilimden, anlayıştan ve tefekkürden mahrum olan o cemaat, ilim adına, irfan adına umranlar kuruyor. Ondan sonra medeniyet kuracak her millet, onlara koşuyor ve medeniyet dersini onlardan alıyor. Biz meal iftihar bu meseleyi kabul ediyoruz. Asil ve necip milletimiz, daha ikinci ve üçüncü asırdan itibaren parça parça Müslüman olmaya başlamıştır. Bizim milletimizin yaşadığı Buhara, Semerkant, Türkistan bütün beldeleriyle ve eyaletleriyle daha üçüncü asırda Müslümanlığın cenahı himayesi altına girecek hale gelmiştir. Buharilerin, Müslimlerin, Tirmizilerin yetiştiği bu saha, onlar Türk olsun veya olmasın, diyarı Türk olması itibariyle Türk milletinde üçüncü asırda ciddi çalkalanmalar oldu. Ve bundan on on bir asır evvelde büyük kalabalıklar halinde gönülleriyle İslamiyet'e dehalet ettiler. O irfan ve iman dersini sahabi tabi'in ve tebe-i tabi'inden alanlar, kendilerinden sonraki milletlere aynı ruh, aşk ve heyecanı intikal ettirdiler. Tarihin seyri ve akışı değişti. Ümitsizliğe kapılmamak lazım. Her şey işin tam minimum noktasına ulaştıktan sonra birdenbire görüyorsunuz ki işin şahikasına, Frenkçe ifadesiyle maksimum noktasına ulaşıyor. Her şey işin karına, kuyunun dibine indikten sonra görüyorsunuz ki minarenin, aleminin başına takılıyor.
Bir anda her şey değişiyor. Resul-i Ekrem'le sallallahu aleyhi ve sellem tarihin seyri ciddi bir değişmeye uğradı. Beşerin kaderinde ciddi bir değişme oldu. Ondan sonra meydana gelecek Rönesans'ının altında da, Avrupa'da meydana gelen reformun altında da, bütün işçi hareketlerinin altında da, Karl Marx'ın ortaya attığı proletarya hareketlerinin arkasında da İslam'ın feyizli ve nurlu elinin tesirini görüyoruz. Bütün haklarla gelen, her sistemi Allah'ın istediği manada tabiata, fıtrata ve insanın ruhuna uygun tespit eden, perçinleyen İslam sayesindedir ki, gerçek insanlık manası istikametinde Avrupa'da atılan bütün adımlar İslam sayesinde meydana gelmiştir. Bu dün olduğu gibi bugün de olur. Tarih bir tekerrürden ibarettir. وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. Allah ferman etmektedir. Günler destigahı kudrete takılmış, deveran edip durmaktadır. Allah kimisine gece, kimisine gündüz yapmaktadır. Kimisine kabir, kimisine dünya yapmaktadır. Kimisine bir haristan, kimisine bostan meydana getirmektedir. Muhterem Müslümanlar, binlerce ümit verici hadise, binlerce ümit verici reşahat karşısında, müminlerin en mücrimi olan ben hiçbir zaman ümitsizliğe düşmedim. Ama ümidimi bağlamam lazım gelen yere de sıkı bağlamaya çalıştım. Ümidimi kiliklere bağlamadım. Siyasi gayri siyasi hiziplere gönül vermedim. Ümidimi daima her an coşma istidadında bulunan, her an bir coşmakla, bir türlü tezahürle ortaya çıkma istidadında bulunan milletin aşkına ve heyecanına, iman coşkunluğuna bağladım. Millet Allah'ın tevfik ve inayetiyle kendisinden beklenen bu coşkunlukla ortaya çıkarsa, başkalarının ümit bağladığı şeyler o zaman tahakkuk edecektir. Başkalarının gönül verip perestiş ettiği hususlar o zaman meydana gelecektir. Siz de hiçbir zaman ümitsizliğe düşmeyin, bedbin olmayın. Her gecenin bir naharı vardır. Her kışın bir baharı vardır. Karlar çoktan erimeye başlamıştır. Çığlar çoktan çözülmeye başlamıştır. Camide dahi etrafınıza baktığınız zaman delikanlıların, çiçeği burnundaki kimselerin şehvat-ı nefsaniye ve hevayı nefsin kendilerine hakim olduğu devirde ve dönemde, kanlarının şehvet diye terennüm ettiği bir dönemde, delikanlıların işgal etmesi karşısında siz de ümide kapılacaksınız.
Yaşlıların, aşk ve heyecanını kaybetmiş yaşlıların, yavaş yavaş müteharrik mezarlar gibi silinip gittiklerini ve artık geriye kalan yaşlıların da gençler arasında yaşlı gençler halinde ispatı vücut etme durumuna geldiği bir dönemde, ben de Allah'a ümit bağlamasam, artık yeryüzünde Allah'a ümit bağlayacak kimse kalmamış demektir. Çünkü kendimi bu noktada işin en dununda görüyorum, en derin yerinde görüyorum. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri ümitlerinizi besleyecek hususları sizlere de ihsan eylesin ve göstersin.